Merhaba, bugün sizlerle baş titremesinden söz etmek istiyorum. Başımız niye titrer? Biliyoruz ki Parkinson hastalığında görülen bir bulgu değil. Ama etrafımıza baktığımızda birçok başı titreyen kişi görebiliriz. İlk neden olarak aslında kişilerin ellerinde de titremeye neden olan esansiyel ailesel titremeyi söyleyebiliriz. İkinci neden boynunda kasılma bükülmeyle giden distoni hasta grubumuzda baş titremesi görebiliriz. Bunun dışında çenesinde, elinde hiçbir yerde titreme olmadan sadece başı titreyen hastalarımız var. Bir diğer grup ise kronik nörolojik hastalıklardan mesela M S gibi, geçirilmiş damar tıkanıklığı gibi hastalıklara sahip olan kişilerde baş titremesi görebiliriz. Tedavide ise biz bu hastalarımıza el titremesinde kullandığımız ilaçları kullanıyoruz. Ayrıca botoks yapabiliyoruz. Gerçekten belli kas gruplarına yapılan botulinum toksinden bu hastalar fayda görmektedirler. İyi günler diliyorum.